Hocam bir de hemoroid. Yani bu çok da görülen bir hastalık. Bu aralar yani çok hemoroidle sıkıntı
Günümüzde en çok sık bahsedilen bir rahatsızlık.
Evet, hemoroid insanların maalesef %70'inde var.
yaşanıyor. Kanamalı hemoroid. Evet.
Yani çok yaygın. Yani her 3 kişiden 2 kişide hemoroid var. Ve çok yaygın bir durum. Bu da günümüzde insanlar genellikle büroda çalıştığı için, hareketsiz spor yapmadığı için artı fast food tarzı beslenme nedeniyle kan dolaşımı yavaş yavaş büyük problemler doğuyor ve hemoroid yaygınlaşıyor. Daha da ağırlaşıyor. Almanya'da Profesör Doktor Wiesenau çoban çantası otu ve civan perçemi otu gibi 5-6 çeşit bitki incelemiş. Bunların hemoroide karşı etkisini ispat etmiş Alman doktor. Çoban çantası otu hem iç kanamalara, rahim yumurtalıklarda veya kadınlarda aşırı yoğun kanamalara karşı etkili. İç kanamalara, böbrekteki vesaire bağırsaklardaki burun kanamasına karşı etkili. Hemoroide karşı da etkili çoban çantası otu. Fakat tek başına değil de iksir tonik, ozon yağı ve özel bir bizde hemoroide karşı özel bir çay var.
Evet.
Birlikte kullanıldığında ameliyatlık durum dahi olsa dördüncü devre, oraya girmeyeyim yani birinci devre, ikinci devre, üçüncü devre <laughs> tek tek anlatmayayım.
Evet.
Yani dördüncü devrede dahi olsa iyileşmek mümkün.
Genel olarak.